Kapanış için söz vereceğim. O zaman o güzel sesinizden şu şiiri bir dinleyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu şiirimizle Urfa'yı ne kadar çok sevdiğimizi inşallah bir kez daha dile getirmiş olacağız.
Evet.
Şairimiz diyor ki Uğur Bey, bir eşin bulunmaz güzelim şehir. Dillerde okunur destanın bir bir. Tarihi sırtında taşıyan şehir. Fırat'la yazılır destanın Urfa, destanın Urfa. Etrafın dumanlı dumanlı dağlar. Görenler bir anda gönlünü bağlar. Güzelsin hem gelen hem giden ağlar. Altla yazılır destanın Urfa, destanın Urfa.
Yüreğinize, nefesinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten ayaklarınıza sağlık. Şimdi bu program tam netleşmeden tanıtımını yaptığımızda daha bu hava böyle bu kadar karbuz değildi. Ama sonrasında da hava böyle olunca biz tedirginleştik. Yusuf Bey aman yola düşmeyin, gelmeyin. Ee, Allah korusun dedik. Dedi ki ben Urfalara söz vermişsem, eğer pazartesi yirmi on beşte Güneydoğu T V'ye çıkacağım demişsem ben yürekine gelirim dedi. İyi ki de geldiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Güneydoğu T V ailesini çok seviyoruz, sizleri çok seviyoruz.
Vallahi Güneydoğu T V ailesi de sizi izleyenler de sizi çok seviyor.
Sağ olun, iyi ki varsınız.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Kıymetli izleyenler, Ankara Çevre, Ankara Çankaya Çevre ve Orman Başkanı Yusuf Saf Beyefendi bu akşam bizlerin konu oldu. Başka bir Haydi Konuşalım programında tekrardan görüşebilmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın efendim.